Türkiye Basketbol Ligi 13. hafta maçında NSK Eskişehir Basket Türk Telekom'u 88-79 yendi. NSK Eskişehir Basket maçın başında Rankins'in 7 sayılık serisiyle skoru 7-0'a getirdi. Konuk ekip Radovic ve Barış Ermiş'in sayılarıyla farkı 2'ye indirdi. NSK Eskişehir Basket etkili oyunuyla farkı 10 sayıya kadar çıkarttı ve maçın ilk çeyreği 25-23 ev sahibi takımın lehine sonuçlandı. NSK Eskişehir Basket ikinci periyoda da 4-0'lık seriyle başladı. İkinci çeyreğin ilk 4 dakikasında etkili oyunu sürdüren siyah kırmızılı ekip farkı 9 sayıya çıkarttı. Rakibin hücumlarından boş dönmesini fırsat bilen ev sahibi takım pot altında ve 3 sayılık atışlarda başarılı olunca farkı çift tanelere çıkardı ve Eskişehir temsilcisi ilk yarıyı 53-36 önde bitirdi. Üçüncü çeyreğin başında iyi hücum yapan Türk Telekom 8-0'lık bir seri yakaladı. NSK Eskişehir Basket yabancı oyuncularının etkili oyunuyla farkı yeniden açtı ve Eskişehir temsilcisi son çeyreğe 73-60 önde girdi. Maçın final periyodunda rahat bir oyun sergileyen ev sahibi ekip sahadan 88-79 galip ayrılarak 8 maçlık mağlubiyet serisine son vermiş oldu.